Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün oyuna güncelleme geldi ve sizlerle beraber o güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Hem de telefondan, sebebini de birazdan söyleyeceğim zaten. Dünkü videoma 20.000 like atmışsınız arkadaşlar, adamsınız. Eyvallah, çok sağ olun. Yani bir günde 20.000 like uzun zamandır almıyorduk. Yani geçen gün de aldık da bayağıdır, yani bir yıldır 2 yıldır falan almıyorduk. Bu da bayağı bir iyi motive oldu. Eyvallah arkadaşlar. Askere gitmeden bir 2,5 milyon abone olur muyuz bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar abone değilseniz abone olun. Şurada abone sayımı görürsünüz. Yarın 2 milyon 420 bin olursak mük olur arkadaşlar. Eyvallah. Neyse, bugün hem üzücü bir haberimiz var hem de gülünç haberlerimiz var. Haberiniz olsun. Onları da birazdan söyleyeceğim. Şöyle mikrofonu bir yakınlaştırayım. Evet, bugün sizlerden telefonla oynamamın şerefine arkadaşlar. Beni telefonla oynarken pek görmediniz. Bir 15.000 like bekliyorum. Atarsanız adamsınız. O zaman dükkana geliyorum arkadaşlar. Yeni güncellemede yeni şeyler gelmiş. Telefondan da bu arada oynayışımı göreceksiniz. Bayağıdır görmüyorsunuz. Yani gördünüz mü hiç? Onu da pek hatırlamıyorum. Yani tabletten oynadım. Şehir Ninjası Tara var arkadaşlar. Bu destansı bir kostüm ve 149 elmastan 74 elmasa düşmüş gördüğünüz gibi ve oyuncu Bibi. Bu kostüm de bayağı bir güzel açıkçası ve yeni hiper şarjlar gelmiş. Fakat ben bu hiper şarjları alıp oyunu maxlamayacağım. Sebebi de şu. Bakın şuradan Jin'in hiper şarjına geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada bastığınızda 5 gün sonra ben bunu altından alabileceğim. Yani elmasla boş yere israf yapmaya gerek yok. Yani harbiden de deli gibi elmaslar boşa gidiyor. O yüzden de gerek yok. Dükkana geliyorum birader. Şehir Ninjası Tara. Yani arkadaşlar 74 elmasa gayet güzel bir kostüm açıkçası. Benim hoşuma gitti. Telefonla oynamanın şöyle bir sıkıntısı var. Böyle oluyor, böyle oluyor arkadaşlar. Yani bir size bakıyorum, bir buraya bakıyorum. Yani şöyle oynamam gerekiyor. Yani o da hiç hoşuma gitmiyor. Neyse. O zaman hızlı bir şekilde 74 elmas veriyorum ve bu kostümü alıyorum. Hızlı bir şekilde geliyor birader. Vay vay maşallah. Şuna bak be kardeş. Değişik bir kostüm. Devam. Bence güzel abi. Sonra bak Bibi. Bak bu kostüm gerçekten yani alınabilir. Yani gizemli bir kostüm. 99 elmasaymış. Yani yarı fiyatına inmiş. Yani 200 elmasken almaktansa 99 elmasken almak daha güzel. Çünkü Bibi'nin bu kadar güzel bir kostümü yok. Bence. Yok lan var. Var var. Şimdi yalan olmasın arkadaşlar, bir bakayım. Neyse birazdan bakarız. Dükkandan bir alayım da. Şöyle bir alayım. Bakın geliyor. Lan basamamışız. Şöyle. Wow. Kardeşim benim. Gelişini arkadaşlar iki taraftan da gördünüz. Şimdi seçiyorum abi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuradan bir geri çıkalım. Savaşçıları gelelim. Tamam mı? Bibi'yi alalım. İlk Bibi'yi mi deneyelim? Oha, direkt Bibi geldi. Tamam. İlk Bibi'yi alalım. Bakın bu arada Bibi'nin bayağı güzel kostümü var. Şu an hani hangisi daha güzel diye kapıştırmayacağım. Seç diyorum abi. Dur, Bibi'yi değil. İlk önce şey oynayalım. Tamam, Bibi oynayalım ya. Mağara arası mı? Mağara arasında Bibi gitmez ama hadi neyse. Tek oyunculu oyna diyorum baba. Hadi bismillah. Şöyle oynayayım bari abi. Ya da yok ya, şöyle kardeş. Ya ben nasıl oynayacağım bilemiyorum. Evet, bu arada telefon oyunculuğumu merak edenler olabilir. Hızlı bir şekilde telefondan da aslında pro olduğumu sizlere bir göstereyim. Kardeşim bu benim olsun mu? Eyvallah, sağ olasın. Allah razı olsun. Ya ben şurada oynayacağım ya. Gerçekten rahatsız edici. İkinci kutumu aldım ve burada iki kutu daha var. Çok iyi. Kostüm bu arada arkadaşlar yani Gerçekten güzel. Bibi'ye yakışmış. Fena değil. Yani kılıcı mılıcı fena değil. Benden uzak dur istersen. Ben çünkü tehlikeli bir Bibi'yim. Tamam abi ben. Bak bu benden ulti kasılıyor. Tamam. Kasıl abi kasıl da yani biz de senden kasılalım hacı gel. Yani bana ulti mi atacaksın kardeşim? Ayıp yani. Ayıp. Ses. Evet az önce birisi aradı da arkadaşlar. Kayıt durdu maalesef. Tamam. Kayıtlar fotoğraflara kaydedilmiş. Tamam sıkıntı yok. Arkadaşlar kimse ölmüyor açıkçası. Kostümü deniyoruz da kupa düşmek bari. Heh. Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah çok sağ ol. Adamsın. Arkadaşlar yani burada neler oluyor böyle? Neler oluyor bu hayatta? Şöyle bir vurayım mı? Vurmadı. Abi kimse ölmüyor. Arkadaşlar ayıp. Lan oğlum 10. oldum. Abi yapacak bir şey yok. Ben burada Bibi ile oyun oynayamam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten çıkış diyoruz. Savaşçılara geliyorum ve savaşçılardan ne yapıyoruz? Tera. Tera belki oynanabilir arkadaşlar ama yani sanmıyorum. Yani hiç sanmıyorum. Bu arada ilk önce bir kostümü alalım. Şehir ninjası Tera. Tamam aldık. Dükkana yeni bir şey mi geldi? Yok gelmemiş. Bu arada arkadaşlar bu kostüm videosunu neden telefondan çekiyorum? Çünkü bu yeni güncelleme geldikten sonra PC'den açılmıyor. Yani bu kostümleri şu an PC'den deneyemiyorum maalesef. Evet bu arada şu kostüme bir bakayım. Kostüm gerçekten güzeldi arkadaşlar. Yani 800 kupada mağara arasında herkes ortaklık yapıyor. Maalesef biz de böyle ancak kupa düşeriz. Ama olsun ya ben kupa düşmeyi severim. Arada düşülür. Her zaman yükselemezsin kardeşim. Bir Leon burada. Kardeşim benim seninle pek bir işim yok. Ama istersen olabilir. Yani istersen tokat makinesine dönüşebilirim. Yani arkadaşlar o yüzden şu an telefondan çekiyorum. İnşallah düzelir. Yani Supercell PC'den oynamayı yasakladı mı bilmiyorum ama ben sanmıyorum yasakladığını. Çünkü arkadaşlar daha önceden de böyle olmuştu. Yani bu arada kill aldım. Güncelleme geldiğinde PC'den bazen girilmiyor arkadaşlar. Yani kaldırmıyor mu? Ne oluyor? Bir sıkıntı oluyor. Olmuyor arkadaşlar maalesef. Ama ben yasakladığını Supercell'in düşünmüyorum bilgisayardan oynamanın. Ama şu an bilgisayardan açılmıyor arkadaşlar. Diğer YouTuber'larla da konuştum. Berat Ali ile, Alias'la falan filan. Onlar dediler ki bizde de açılmıyor. Dedim onlar da açılmıyorsa bizde de açılmaması normal. Kardeşim. Abicim. Hayır. Öldüm be gülüm ya. Öldüm be. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya abi burada benim telefon oynayışımın kötülüğü değil. Map kötü. Map kötü olduğu için arkadaşlar maalesef kaybettik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar gerçekten. Şimdi size bir de bilgisayardan göstereyim. Video daha bitmedi. Birazdan bir tane daha kostüm alacağız. Bakın bilgisayardan girdim. Hemen göstereyim size neden açılmadığını. Şöyle Brawl Stars. En son burada bir güncelleme geldi. Ben güncelledim. Yani güncellenmiyor değil. Ama şöyle oyna diyoruz ve bakın arkadaşlar bu şekilde siyah ekran veriyor. Maalesef açılmıyor. Bakayım. Evet açılmıyor. Hatta şöyle göstereyim. Bunu kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Hatta bakın logo da geldi. Fakat böyle Brawl Stars'a bastığımda açılmıyor. Yani sabahtan beri de giremediydim. Ondan dolayı telefondan girdim. Şimdi telefondan bir tane daha kostüm alalım biz. Ondan sonra onu da deneyelim. Bari video 8 dakika olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani video 8 dakika olmazsa önerilmez. Çünkü kanalın algoritması bozuluyor.
Neyse. Ya açılmıyor genel olarak bilgisayardan. Telefondan bir tane daha kostüm alalım biz. Katalogdan bir de şöyle güzel bir kostüm alayım diyorum sizlerle beraber. Şöyle destansılara geldim. Destansılardan mı gizem? Yok, gizemlerden arkadaşlar. Gizemlilerden Megalodon mu? Oha. Shelly'nin şu kostüme bak. Çok iyiymiş. Ama gizemli değil ya kardeş. Destansı alalım bence. Destanslarda çünkü çok güzeller var. Bak, batık sandık grif diyor. Hayır, bu değil, bu değil kardeş. Bak rafa bak. Abi şuna bak, ne güzel. Raf çok güzel ama bundan bize ne kardeşim? Bakıyorum da abi kızıl artı diyor. Yani bize mağara arasında oynayabileceğimiz bir kostüm lazım. Küflü Mike'ı mı alsak yoksa ya? Ben en iyisi gizemli alıyorum bir tane Megalodon Shelly. Çünkü Shelly mağara arasında gider. Evet, 199 elmas veriyorum ve bu kostümü de alıyoruz. Yani lanetli korsanlardan. Evet, yani genel olarak değişik bir kostüm. Arkadaşlar bu Meg'miş. Oğlum ben Megalodon Shelly anladım lan bunu. Aynı Shelly'e benziyordu. Kardeşim ben bunu Megalodon Shelly zannettiydim. Evet, buradan Megalodon Shelly diyeceğim ben buna ya kardeş. Lan ben Shelly zannettim. Aynı Shelly'e benzettim bunu ya. Abi 800 kupada oyun oynanmıyor ya. Hele hele bir de telefondan şurada 4 tane kutu var. Kostüm de güzel ama banana ya. Ya ben ancak burada Shelly oynayabilirim. Mağara arasında nasıl oynayacağız bunları? Allah Allah. Kardeşim benim ya. Hala Shelly'e benzetiyorum ben bunu bu arada. Hala Shelly bu. Benim gözümde bu Shelly. Ben kardeş ortaya da giriyorum. Adam olun. Kardeş beni mi öldüreceksin? Beni mi öldürün lan beni. Tamam lan. Oynamıyorum. Oynamıyorum zaten arkadaşlar. Yeter ya. Gerçekten. Shelly zannettik. Shelly değilmiş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, video abone olmayı unutmayın. Şuradan bir önceki videoma girebilirsiniz. Bu güzel bir video muydu? Ha, neyse yani herhalde iyidir. Ha, bu da fena değildi galiba. Bilmiyorum ne koyduğumu bilmiyorum. Hadi kendinize bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Bay bay.